Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte Bike of Hell oynayacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar başlayacağım. Ee, şimdi ben bu oyunu çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Şimdi başladım gördüğünüz gibi. Şimdi gidiyorum gördüğünüz gibi. Ee, arkadaşlar ya şöyle bir şey diyebilir miyim? Her düştüğümde biri abone olup like atacak. Ve her öldüğümde de yani bir lazer değdiğimde de videoyu e, şey bilmem ne yapacaksın. Yani geçeceksiniz isterseniz tabii. Yani boş verin işte arkadaşlar. Şimdi atlıyorum. Allah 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 Allah. Allah. Şimdi arkadaşlar gidiyorum gördüğünüz gibi. Aa! Bitirdim ki şeyi. Anam. Anne düştüm. <laughs> Arkadaşlar düştüm. Ana yine düştüm be. Ana bir on sekizde arkadaşlar. Ben kaçtayım? Sıfırdayım. Aa, oyun bitti. Şimdi arkadaşlar diğerinden başlayacağım. Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Arkadaşlar bir kere bile olsa ben kuzenimle kuzenim yanımdayken video çekeceğim. Bu arada hiç sanmayın kuzenim kız değil, erkek kuzenim. İkisi de erkek. Ee, arkadaşlar diğer kuzenim beş yaşında. Ee, yani onun da Roblox'u var yani de onunla da çekebilirim. Belki. Tabii annesi izin verirse. Ama neyse arkadaşlar şimdi sürpriz olsun. Şimdi arkadaşlar gidiyorum. Zo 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 zort zort zo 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 zort. Zo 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 zort. Neyse bir saattir zort demeyeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gidiyorum şöyle. Şöyle. Hemen Allah. Aa, anne düşüyordum. Zo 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 zort zort. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gidiyorum. Tam buraya geldim. Allah. Allah. Bu ne arkadaşlar, düşeceğim be. Aa düşüyordum. Aa, dü- aa, düştüm. Ama iyi oynadım. Arkadaşım ya. Ya arkadaşlar olmuyor. Heh. Şükür bir oldu. Arkadaşlar bu, bu oyunu iyi <laughs> oynuyor muyum? Şimdi ben e, takipçilerimin yanın içinde bir yorumu acayip beğendim. Yorumlara şimdi like atamadım yoruma. Bir sürü işim oldu falan.
Arkadaşlar benim pazartesi sınavım var. Onu çalıştım. Şimdi zar zor çekiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hemen gidiyorum. Allah! Arkadaşlar bu arada kimin yazdığını söylüyorum da kızın adını pek hatırlamıyorum da. Yani şimdi yorumunu söyleyeyim ben size. Peri abla hiç üzülme, zaten beni de okulda dışlıyorlar falan filan demiş. O yorumu ben o yoruma ben kalp atacağım, beğeneceğim yorumunu. Yani kız çok iyi. Birçok kişi iyi yorum yazmış da bazıları zor. Bazıları zor yazmış arkadaşlar. Yani zor tabii ki yazmamış da kötü yazmış. Yorum, kötü yorum yazmış arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi gidiyorum. Arkadaşlar en sonunda düşünce benim sinirim bozuluyor. Anam köpeğimi havladı. Köpeğim havlıyor. Arkadaşlar bu arada e, bizim komşu var, tamam mı? İşte onun köpeği kanser oldu. Ama şükür iyi, şimdi onlar veterinere gitti, şey yapıyor. Kan mı aldırıyor? Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorum gördüğünüz gibi. Her an babam gelebilir, videoyu bozabilir. Hiç kusura bakmayın. Dur ben nereye gidiyorum? <laughs> Anam bak. Ay. Arkadaşlar ben bu arada birazdan alışverişe gitmem lazım. Annemle. Arkadaşlar bu arada bir iki tane annemle video çekmiştim hatırlıyorsanız. Annem iki kere avatarımı yapmıştı. Birinci parta çok yüz yetmiş beş like falan gelmişti. O yüzden part ikiyi çekeceğim. Ee, şimdi arkadaşlar babamla da çekmemi istiyorsanız like atın bu videoya. Bu videoya yirmi like gelirse babamla yapacağım. Çünkü babamı ikna etmek çok kolay. Hihi. Tabii her an bir kursum olmazsa. Mesela arkadaşlar pazar günü kurslarım bitince. Ama yani kurslarım... Aman konuşamadım ben. Kurslarım mesela Aikido arkadaşlar saat gece altıda bitiyor. altı buçukta daha doğrusu. O yüzden pek çekemeyeceğim. Salı ve cuma pek çekemeyebilirim video arkadaşlar. Biri de yazmış ki abla hiç video çekmiyorsun yazmış. Ben de bu yüzden bunu çekiyorum. Da. Ya sabır. Hep düşüyorum arkadaşlar. Bu arada hatırlarsanız hep şu arkadaşım Ayşe var ya arkadaşlar. Ee, o benim en iyi arkadaşım. Hiç bana yalan söylemedi. Arkadaşlar. Bir de Ela Okluba var. O da en iyi arkadaşım. Arkadaşlar Ela Okluba da abone olun. Benim dört yüz otuz yedi abonem var. Onun iki yüz doksan beş abonesi var. Onu, hadi onu da dört yüze getirelim. Veya üç yüze. Neyse. Ne kadar olursa olsun. Arkadaşlar tekrardan diyorum Ela Oklubal. Ela Oklubal. Bir de Julia number bir arkadaşlar. Number one yani. Kız İngiliz değil bizim sınıftan.
Oho. İşte arkadaşlar o bizim sınıftan, onun da YouTube kanalı var. Ama o çocuk. Yani yüzünü falan gösteriyor. Ama neyse. Arkadaşlar sizce güzel oynuyor muyum yani? Şimdi bu sadece obi ya, hiç konuşacak bir şeyim yok. O yüzden sizin yaptıklarınızla ilgili falan konuşuyorum. <laughs> Hem de oynuyorum. I have to... O arkadaşlar bir kırk dörtte. Muz mu ya arkadaşlar? Arkadaşlar birazcık da roleplay isterseniz tabii ki çekerim. Bir de biri yazmıştı ki abla bana birazcık Robux verir misin yazmış. Tabii ki veririm. Yani yeterince Robux'um var. Arkadaşlar şimdi altı Robux'um kaldı. Anam yirmi iki bin beş yüz Robux almış. Onunla <laughs> bütün harcadığımı Roblox'a harcadım. Diğerlerini de başka bilmem neleri harcadım. Yani şimdi altı Robux'um <laughs> kaldı. Parayı boşa harcamışız. altı bin lira boşa gitti dermişim. Neyse arkadaşlar yani şimdi birazcık pek shorts çekemiyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü ben iPad'ten oynuyorum. Bir kere arkadaşım demişti bir, bir videoda. Peri iPad'ten oynuyor diye iPad'ini bana ver falan. iPad'ten oynadığım belli oldu. Hiç telefonda da vardı da eskiden sildim. Ve iPad'e başladım arkadaşlar. O yüzden pek shorts koymam ben. Sadece bir shortsum var. O da babam YouTube'a ilk başladığımda koymuştu köpeğimi. Yani ilk videom köpeğimle başladı. İkinci videom Roblox'la. Şimdi arkadaşlar gidiyorum gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada e, şey bir şey diyeceğim. Şu Deniz Bilge var ya. Bir kere gelmişti bize. O Pomni hayranımı bilmem ne hayranıydı. Pom, to, Pomni midir nedir? İşte onlara hayrandı. Arkadaşlar sizce hala hayran mı? Yani bence olmayabilir. Ben de yaşıt Pomni'ye hayran. Yani Pomni midir nedir hiç bilmiyorum. Dijital Circus falan filan diyor. Hala diyor mudur ya? Şimdi arkadaşlar bu arada ee, geçen güne kadar bir ay bir aya kadar mı bilmiyorum. Birkaç aydır hiç gelmiyor evime. O gün <laughs> gelmişti. Şimdi bu bu aralar da gelmiyor. Hmm, gelebilir her an. Ama bugün falan davet etmedik. Annemin birazcık tansiyonu yükseldi. Ama şimdi iyi.
Bal gibi her yerde. Ne yaptım bilmiyorum yani, kitap okuyor olabilir. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi bu ne? Show. Göster. Allah'ım. Arkadaşlar ben neredeyim? Bir saattir şu kırmızı yerdeyim de ne yapıyorum? Şu kırmızı yerde zormuş he. Kolay gibi gözüken ama çok zor olan yer. Arkadaşlar bu arada Lüks Otel Part ikiyi çekmem için ablamın hep çok büyük sınavları falan oluyor. Birkaç saattir hep okulda oluyor hala. Şimdi nereye gittiğini bilmiyorum, evde değil abla. Lüks Otel Part ikiyi çekeceğiz. Çünkü yüz like'tan fazla like geldi. Şimdi devamını düşünüyoruz ablamla da. Daha bulamadık. Hep düşünüyoruz. Bulamıyoruz. Şimdi bize birazcık zaman ayırın arkadaşlar. Birazcık düşünelim, öyle çekeceğiz. Söz veriyorum, çekeceğiz. Evet arkadaşlar. Ya arkadaşlar yeni videom var ya, yeni bir çocuk sahiplendim. Onun sesi yok. Çok gıcık oldum. Şimdi sileceğim o videoyu da. <laughs> Çok gıcık oldum ses. Ben ses açık sanıyorum da sesi yokmuş. Onu da arkadaşlar Almira ile çektim. Julia number bir var ya. Onunla çektim. Ana! Nefesim gitti. Ana geçmişim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi gidiyorum. Çok güzel. Bal gibi gidiyorum. Şimdi yanımda kimse yok. Odamdayım arkadaşlar. Sınavları birazcık daha çalışacağım. Çok çok zor sınavlar var. Ee, çok zor. Allah cezası. Ne kadar gittim sizin bana bir kıymet verin ya. Kıymet, kıymet. Oyun, oyun bir kıymet verin bana ya. Arkadaşlar hep Ayşe Mecear'ı karakterleri yapıyorum. Çok seviyorum avatarlarını. Ama tekrarlıyorum, ben Ayşe Mecear değilim. Değilim, değilim, değilim. Ayşe Mecear değilim. Tabii ki inanmazsınız. Kendime de inanmıyorum zaten. Ayşe Mecear olmadığımı biliyorum arkadaşlar. Ama avatarlar güzel. Arkadaşlar ya bir şey diyeceğim. Ayşe Mecear'ın bir sırrı var bence. Sesi... Acaba sesin bilgisayardan mı yapıyor? Öyle merhaba arkadaşlar bugün. Öyle çok şey güzel sesi de. Gerçekten de güzeldir bence de. Ama bence o kadar kısık ses şeyden yapıyor olabilir arkadaşlar, bilgisayardan. Sizce yapıyor mu yapmıyor mu yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar ee, ajan gibi <laughs> gidiyorum derken düştüm. Zor zor. Şarjım kaç? Tamam seksen üç çokmuş. Ya arkadaşlar bu arada yeni şarj aldık. Normalde bir sürü video çekiyorum da hep şarjım bitiyor. Yeni şarj aldık, artık sık sık video çekeceğim. Merak etmeyin. Arkadaşlar. Aa kafam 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 kafam.
Arkadaşlar, arkadaşlarım da daha fazla video istiyorsanız beş yüz aboneye ulaşalım. Şimdi tabii isterseniz çekebilirim de beş yüz abonede sık sık çekeceğim. Ayrıca dün arkadaşlar ben Ayşe'min, Ayşem diyorum be, Ayşe'nin evine geldim. Yani on beş yaşındaki kız var ya dedim. Arkadaşım o benim. Dün onun evine geldim. <laughs> Şimdi neler yaptığımızı anlatayım arkadaşlar. Bakın şöyle şeyler yaptık. Bir tane slime vardı. Slime'ı yerlere <laughs> slime'ı yere düşürdüm ben. Beni gebertti. Ondan sonra hep video çektik sizin için. Bir sürü, yani bir saat kalacaktım da onda. Şimdi size kıyamadım. Ben dedim Ayşe, Ayşe ee, birazcık video çekelim. Çok video istiyorlar ya dedim. E, o da artık tamam dedi. Arkadaşlar <laughs> Ayşe telefonu nerede unutmuş söyleyeyim mi? E, aslında orası onun evi. Annesinin <laughs> evinde unutmuş. O evde tek arkadaşlar. E, normalde. Ev çok dar. <laughs> Ama güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bakın videoyu kapattığımda ne izledik söyleyeyim mi? Lanet şeyler izledik. Bu arada arkadaşlar şu Ayşe var ya, onun evinde lanetli bir bebek var. Ciddiyim. Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın arkadaşlar, var. Bakın arkadaşlar şöyle oluyor bebeği. Nesi lanet, lanetli derseniz de şöyle oluyor. Bebek düz, bebeği düz koyuyor işte, tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra birkaç dakikayı çek... Bismillah. Çekmeceye bakıyoruz. Ee, ters olmuş oluyor. Ters koyduğumuzda birkaç dakikaya çekmeceye bakıyoruz, düz olmuş oluyor. Yani sizce ne yani, hiç çekmece hareket bile etmiyor. Yani bilmiyorum arkadaşlar, bence zor. Zor olan, olan bir şey. Acaba niye lanetli bebek oluyor hiç anlamadım. Acaba ee, videom çekecek bilmiyorum da YouTuber bile değil. Ee, normalde hep ben de YouTube'a çıktı, video çıktı falan. Ee, bla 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 bla. Arkadaşlar sizce Ayşe güzel bir mi? Yani size soruyorum, ben biliyorum da sizce tahmin edin, güzel bir mi? Bu ne? Dur bir dakika arkadaşlar. <laughs> Bu ne? Bu ne? Bu ne?
<laughs> Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu aralar bu Freddy mi nedir? İşte bu çok popüler olmaya başladı. Hep YouTube'da görüyorum, karşıma çıkıyor. Arkadaşlar ben bu arada okuldan gelir gelmez direkt size video çekiyorum. Bu aralar pek çekmemeye başladım çünkü çok sınav oldu. Okullar tatil olunca söz veriyorum çok video çekeceğim sizin için. Hiç merak etmeyin. <clears throat> Şimdi arkadaşlar gidiyorum. Bugün de solfej vardı arkadaşlar. O da kırk beş dakika. Şimdi birazcık geç. Şimdi saat kaçmış? Tamam. Arkadaşlar saat birazcık şimdi akşam üstü olabilir. Yani hiç bakmıyorum dışarıya. Arkadaşlar tek video çekiyorum. Tek, tek YouTube çekiyorum şimdi. Hiç başka bir şeye bakmıyorum. Arkadaşlar hiç roleplay koymuyorum. Bu aralar koyacağım. Tabii ablam ablamın işi az olursa çünkü hmm, yani birçok arkadaşımın Roblox'u yok. Aslında arkadaşlar bu arada şu Ayşe'min Ayşe'nin Ayşe var ya yine on beş yaşındaki kız. Onun telefonu annesinin evinde kalmasaydı ona roleplay çekecektik de kalmış. O yüzden çekemedik. Hiç kusura bakmayın. Çekecektik arkadaşlar. Bal gibi çekecektik de unutmuş yani. Ne, nasıl unutuyorsun annenin evinde? Annesine gelmiş sohbet muhabbet. Ondan sonra gitmiş unutmuş telefonu. Arkadaşlar sizce Ayşe Ayşe'nin YouTube YouTuber olmasını ister miydiniz? Yorumlara yazın. Ee, bence olmalı çünkü çok güzel bir yeteneği var. Çok güzel. <laughs> Bahane. Arkadaşlar ya bak serviste tamam biz Ayşe ile aynı servisteyiz. Bak şöyle bir şey diyordu. Ben çorap kadını. Giyersen giy. Giymezsen giyme. Çorap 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 götür çorap. <laughs> Ya arkadaşlar o çok komik. Bir saattir güldüm şimdi. Ama gerçekten çok komik arkadaşlar. Onun söyleyişi peki. Arkadaşlar video çekecektim de çekmedim. Beni indirdiler. Bu ne be? Arkadaşlar. Ay! Şurayı da bir türlü geçemedim arkadaşlar ya. Ana biri çok önde. Bitirmek üzere. Ben de az kala ölüyordum. Hayır! Arkadaşlar ya yapamıyorum. Çok zor. Arkadaşlar. Hmm. Ben de hiç bilmiyorum ne roleplay çekeyim diye. Yorumlara yazın, onu çekerim ben. Hatta daha güzelini çekerim. Ya Allah cezası. Öldüm arkadaşlar.
Yani arkadaşlar kötü bir şey yazmayın lütfen. Ee, bu YouTube hesabı için tam yetmiş bir video koydum. Çok emek, çok emek var. Çok emek, çok emek. <laughs> Arkadaşlar komik videolar da çekebilirim isterseniz. Çok iyi komedim var. Mesela arkadaşlar şimdi e, nasıl bir komik ses, yani nasıl bir ses çıkarmamı isterseniz yorumlara yazın. Ben bir videomda çok güzel bir ses çıkartırım arkadaşlar. Biri geldi. Mi. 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 Gelmemiş. Mi. Mi. Ya arkadaşlar ben geçemiyorum. Çorap, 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 bir çorap, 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 çorap. <laughs> Şimdi kafam gidiyor. Çorap, çorap, çorap. Hep çorap diyorum arkadaşlar. Şimdi o en son yer. Hep olduğum yer. <laughs> Arkadaşlar. Ölüyordum az kala. Bu arada arkadaşlar ya. Bu ar- bir aralar Headless Horseman var ya. otuz bir bin Robux. O bir kere saat gece beşte free bedava olmuştu da. Bu, tabii ki bu günler değil. Bir ay, iki ay, üç ay önce falan free gözüktü. Bence onu alanlar da ama Roblox hiç. E, o görene kadar herkes almış. Herkes değil tabii. Almışlar. Sonra arkadaşlar şimdi onlar bence inventory'sinden gidecek onlar. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü nasıl free olabilir ya? Nasıl olabilir? Gitmediyse ben işte Bismillah. İşte gidiyorum. Ağlamaktan ölürdüm ya. Nasıl yani otuz bir bin Robux'a bir tane kafasız adam. Adam, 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 adam. Bir tane kafasız adam. Bu arada arkadaşlar ben cidden istiyorum onu. Not Amber Roblox. Arkadaşlar ya su, su dedim. Aa anladım. Su. Tabii su değil. Arkadaşlar sizce benim kuzenim hangi takımlı? Yorumlara yazın. Ya da yazmayın, ben söyleyeyim direkt. F B'li yani Fenerbahçe. Li. Oha biri yetmişti. Şimdi arkadaşlar ee, <laughs> arkadaşlar aklıma çok komik bir şey geldi. Dansıyla meşhur olan küçük tatlı kız. Cuva cuva. Arkadaşlar o kız göbek mi atıyor? Hiç anlamadım. O dört yıl önce yapılmış. Ah!
Ee, ben o zaman on yaşındaymışım. Ben on yaşındayken çocuk cuva cuva <laughs> dedi değil. Arkadaş. Ya o video çok komik. Dünyanın en komik videosu olabilir yani. Arkadaşlar bir videoyla çok abonesi olmuş. Bir nokta milyonlarda abonesi. Bir video. Bir video. Da milyonlarda abonesi olmuş. Nasıl olabilir? Bence o dansta çok emek var. O yüzden aa çok emek var, abone olayım derler. Şimdi arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bana şeytan demiş biri. Neden demiş söyleyeyim mi? Bir tane videodan böyle abla pişimi bağla tuvaletim geldi. <laughs> Arkadaşlar ya dayanamadım, çok komik. Kendim de yapamayacağım için gerçi iki yıl önce ancak kendisi yapılması çok zor. O yüzden dayanamadım, birazcık gülün diye kopyaladım o kadar. Ama sakın şeytan yazın yani. Şeytanlık bir halim yok. Sadece birazcık gülün diye. Arkadaşlar ya şu adını unuttum. Bir kanal var. Abla bezimi bağla. İşte o kanal var ya arkadaşlar. Adını unuttum. Dört aydır video koymuyor arkadaşlar. Acaba ne oldu? Dit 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 dit. Ama YouTube'u silemez. O zaman. Hiç video koymuyor bu aralar. Dört aydır koymuyor arkadaşlar. Dört aydır. Yani ana biri premiummuş. Ana avatar çok güzel, bakacağım. Anam istemeden. İstemeden <laughs> arkadaşlar kattım. Hmm, çok güzel. Arkadaşlar kaç saç koymuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane saç koymuş. altı tane saç koymuş. Tabii arkadaşlar Google Roblox'tan w w w nokta roblox nokta com yazarsanız Google'da Roblox'unuz olabiliyor da ben pek umursamıyorum. Hesabınız her an bir çalınabilir. Ben o yüzden hiç öyle bir şey yapmadım. Bir kere yaptım da. Sonra hesabı sildim, yani hesabı sildim. Ama neyse ne arkadaşlar. İşte ondan sonra başıma bir şey gelecekken hesabımı kurtardım. Ela oklu bağlı arkadaşlar, öyle bir şey yapmayı denemişti ve o da hesabını yani ucuz atlatıp kurtarmıştı. O hesabı kesinlikle o da sildi benim gibi.
Arkadaşlar yani yapanlar, yani ben kendi hesabımı yapmadım. Başka hesap yaptım istemeden. Her an bir banlanabilirdim. Ben o yüzden arkadaşlar hesabı silmeye kararlıyım. Arkadaşlar ta yirmi iki bin beş yüz Robux almışım, Korblox almışım. Yani hesabımı çalınca üzgünlüğüm. Ağlamaktan kafayı yerdim arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar şimdi ben ee, video bitmek üzere olabilir. Çünkü çok uzun çekiyorum şimdi. Arkadaşlar hangi videoları istiyorsanız yorumlara yazın. Çekeceğim hepsini. Bütün herkesin yorumlarını çekeceğim. Tabii pazar, pazartesi gibi günler çekebilirim. Din. Ama kurslarımdan gelince de çekebilirim. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bay bay.